Herkese merhaba arkadaşlar. Asumanca Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle herkesin kolaylıkla yapabileceği patatesli içli köfte yapacağız. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ve kıyma dolgulu. Buyurun tarifimize. on sekiz yirmi adet küçük boy patatesim var. Bu da yaklaşık olarak bir kiloya hemen hemen bulacaktır. Üzerine geçecek şekilde suyumu ekledim. iki çay kaşığı ise tuzumu ekleyerek kaynatıp haşlıyorum. Patateslerim yumuşacık oldular. Suyunu süzdüm. Karıştırma kabımın içine aldım ve patateslerimi eziyorum. Ezmiş olduğum patateslerimin üzerine bir çay bardağı galeta unu veya bayat ekmek kırıntısını ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kimyonum var, onu ekliyorum ve bir çay kaşığı da pul biberimi ekliyorum. Patatesli köftemiz dağılmasın diye bir minik yumurtayı da yine baharatların üzerine kıralım. Küçük bir tutam maydanozum var. Maydanozlarımı temizledim, ayıkladım. Sonra ise yarım saat kadar sirkeli suyun içerisinde beklettim. Şimdi ise maydanozlarımı ince ince kıyıyorum. Patates köftesine veya kıyma köftesine çok yakıştığı için maydanozu da ekleyeceğim. Daha önce karıştırmış olduğum köfte hamurunun üzerine maydanozlarımı da ekliyorum. Tekrar elimle, bu defa elimle yoğuruyorum. Evet, maydanozların kokusu iyice geçmeli. Şimdi ise elimde bir küçük soğanın yarısı var. Köfteye, köfte hamuruna katacağım son malzeme ise soğan olacak. Rendenin küçük dişli yeriyle soğanımı rendeliyorum. Rendelemiş olduğum soğanlarımı da yine köfte hamuruna katıyorum. Son kez köfte hamurumu bir güzel yoğuruyorum. Yarısını rendelemiş olduğum soğanım var. Yanına da bir tane daha soğan ekleyeceğim. Yani toplamda bir buçuk tane soğanım var. Önce uzun dilimler halinde kesiyorum. Daha sonra ise küpler halinde soğanlarımı doğruyorum. Bu arada köfte hamurum da dinleniyor, soğuyor. Tavamın içine çeyrek çay bardağı sıvı yağımı aldım. Çok hafif kızdırmaya başladım ve doğramış olduğum soğanları ekledim. Doğramış olduğum soğanlarımı ise tavamda çok hafif yumuşayana kadar kavurmaya başlıyorum.
Hafif yumuşayan soğanlarımın üzerine ise iki yüz gram kıymamı ekliyorum. Ve kıymam yumuşayana kadar, rengi değişene kadar kavuruyorum. Soğanım ve kıymam yeterince kavrulduğuna göre üzerine karabiberimi ekliyorum. Bir çay kaşığı tuzumu ekliyorum. Tepeleme bir tatlı kaşığı salçamı ekleyerek salçamın kokusu çıkana kadar kıymamla soğanımı kavurmaya devam ediyorum. Kıymam ve köfte hamurum soğurken hemen buzdolabı poşetime aldım. Kapalı olan yanlarını kesiyorum ve biraz sonra kullanacağız. Böyle bir kahve fincanımız var. Poşeti içine yerleştiriyorum. Ellerim ıslak bir vaziyette. Büyük bir ceviz büyüklüğünde olacak hamurum. Islak ellerimle hamurumu alıyorum, yuvarlıyorum ve fincanımın içine yerleştiriyorum. Özellikle baş parmağımı kullanarak veya işaret parmağımı kullanarak patates hamurunu fincanıma doğru yapıştırmaya başlıyorum. Altında poşet olduğu için rahatlıkla çıkma olacaktır. Evet, içli köfteyi yine bu şekilde bu tarzda kapatabiliriz. Ortasına ise hazırlamış olduğumuz soğuk kıymalı harcından bir kaşık alıyoruz. Evet, içine yerleştiriyoruz. Poşetin ağzını dört bir tarafından topluyoruz. Ve köftemizin ağzını birleştireceğiz. Evet, sıkmaya başladım. İyice sıkalım ki kıymalı harç içinden çıkmasın diye. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde patatesli içli köftemizi oluşturmuş olduk. Bir bardak unum var. Önce köftemi una buluyorum. Fazla ununu silkeliyorum. Evet, şöyle her tarafı unlansın. Ardından kırmış olduğum bir tane yumurtam var. Bu yumurta ile köftemin tamamını kenar köşesi olacak şekilde bir güzel yumurtaya buluyorum. Evet, içinden artık çıkarabiliriz. Şimdi ise yine bir su bardağı olacak şekilde galeta unu, yoksa benim gibi sizler de bayat ekmek içine ufalayarak yapabilirsiniz. Son olarak galeta ununa veya bayat ekmek içine bulayarak köftemizi hazırlamış oluyoruz. Artık kızartma vakti. Küçük derince bir tavayı ocağıma aldım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağımı ekledim. Altını açtım ve çok hafif kızdırdım. Çünkü patatesli içli köftemin sıçramasını istemiyorum. Hazırlamış olduğum köftelerimi tavama yerleştiriyorum.
Patatesli içli köftelerimizin altı kızardı. Şimdi ise diğer tarafını kızartıyoruz. Her iki tarafı da kızaran patatesli içli köftemizin en son ise yan taraflarını kızartarak servise hazır hale getireceğiz. Dışı çıtır, içi yumuşacık ve kıyma dolgulu olan patatesli içli köftemiz artık servise hazırdır. Oh mis, afiyet olsun. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.